Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz? Hatta bugün değil, bir hafta boyunca Don Challenge çekiyoruz. Ama biraz sessiz olmam lazım çünkü bu bölüm bölüm olacak. Şimdi Utku'ya ilk şeyimi yapacağım. Biraz bu da kışkırtma gibi olacak. Şimdi Utku'yu çağıracağım. Ondan sonra bu suyu arka ona dökeceğim. Don deyip. Şimdi siz izleyin sadece. Utku! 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 Utku!
Ben bir iki saniye gidiyorum abi. Neyse ben bir dakika gidiyorum.
Şu ne işe yarıyordu?
Müziği kısana.
<laughs> Biraz daha gel, biraz daha gel. Gel biraz daha. Şaka yaptım, bunu sormayacağım. Utku. Burayı niye böyle kurdun? Burayı niye böyle kurdun?
Çünkü kamera nerede?
Don. Evet, açılışımızı böyle yapmak istiyoruz.
Ama ama böyle de olmaz.
Ben açılışımı böyle yapmak istiyorum. Yere dökülmesin, dökülmesin. <laughs> Bir haftalık Don Challenge başlasın o zaman. Senden de şakalar, ay senden de bekliyorum.
Şimdi Tuna'dan intikamımı alacağım. Kapıyı kapadım şu an, annemle konuşuyorlar.
Bizim de malzeme toplayın.
Şimdi arkadaşlar.
Ne oldu?
Ya.
Hani Utku şeyi çekiyordu.
Korktu, durdu.
Arkadaşlar Tuna şimdi sırtıma su döktüğü için ben de tabii ki de intikamımı alacağım. Bu kar spreyini yüzüne her yerine sıkacağım. Şimdi. Oha Tuna şuna bak.
Ya gelemem.
Neden?
Ya olmaz, televizyon izliyorum.
Ya lütfen gel ya. Çok önemli bir şey göstereceğim.
Ya tamam hadi geleyim.
Annemin çok iyi bir haberi var.
Ne oldu?
Don.
Kamera varmış.
Arkadaşlar intikam zamanı.
Boz. Arkadaşlar düştüğümüz duruma bak. <laughs> İntikam alacağım senden.
Arkadaşlar intikam böyle alındı işte. Neyse hadi bay bay. Bir haftalık Don Challenge intikam.
Merhaba arkadaşlar, başka bir günle daha karşınızdayım. Şimdi Utku'ya başka bir don şey yapacağım. Siz sadece izleyin. Dur ya, nasıl yapılıyordu o? Şimdi unuttum. Bir saniye, Utku buraya gelsin, birazdan göreceksiniz.
Ne oldu Tuna?
Utku'dan çok güzel görünüyor. Hadi ben bunu yedim, görüşürüz.
Arkadaşlar Tuna benim az önce pizzamı yedi. Hem de evde kalan son pizzaydı o. Yedi. Neyse. <laughs> Şimdi onun intikamını alacağım. Sizce ne yapacağım? Ağzını ketçapla dolduruyorum. Çok iğrenç. Ay. Şimdi Tuna gelecek, kamerayı fark etmez büyük ihtimalle. Kamerayı fark etmeyecek. Ben ağzına ketçapı sıkarken kamerayı alacağım, göstereceğim size. Neyse şimdi Tuna'yı çağıracağım. Tuna! Gel. Gel. Gel ya. Koşarak gel.
Neden koşuyormuşum?
Buraya gel.
Hayır gelmiyorum.
Gel. Ya geliyorsun.
Kapıyı kapatalım bari.
Don.
<laughs> Tişörtüme falan sıkma o zaman. Aa. Aa.
Hmm.
Arkaya. Aa. Hmm.
Ya ama akmıyor öyle de olmaz.
Aa. Aa.
Neden olmuyor?
Aktı aktı.
Hayır akmadı. Yalan söyleme ya.
Hmm. Hmm.
<laughs> İntikam.
Aa. Aa.
Neyse arkadaşlar bir dakika. Tuna don, hala donuyorsun.
Akıyor.
Arkadaşlar bakın.
Hı, akıyor.
Neredeyse burnuna sıktım. Tamam boz.
Hmm.
<laughs> Çok iyi. Evet. Kusacağım. Neyse arkadaşlar. Şimdi böyleydi. Ondan sonra
Bakalım bunlara tepki verecek. Utku! Bir baksana ya.
abi videonun videonun tam ortasında, oha çok yağmur yağıyormuş.
Ya yağmur çok yağmur çok garip yağıyor.
Ne yaptın?
Utku don. Kalk. Kalk. Dur vazgeçtim. Sen bozma. Biz devam edelim.
Arkadaşlar şimdi Tuna'dan intikamımı alacağım. Zaten videonun sonunda kamera arkası da koyacağız. Ee, orada bana <laughs> yaptığı bir şeyden dolayı. Şimdi de Tuna saklanıyor benden galiba. Tuna'yı arayacağım, bulacağım. Sonra bir şey yapacağım.
Ya ben de duyamadım ya. Ne dedin?
Gel göstereceğim.
Ben de duyamadım ki.
Gel. Don. Don ama hiç hareket yok.
Ya. Utku.
Tamam.
Utku.
Ne yapsam aldı.
Aa.
Arkadaşlar Tuna'yı da dövdük bence, canım çok acıdı.
Şimdi başlayacaksın. üç, iki, bir. Utku'dan. Şu an Utku asılı kaldı. Ne kadar dayanabilirsin?
Acıyor.
Öyle kalman gerekiyor. Oyun oynayacağız dedim, yaptırdığım şeye bak. Boz tamam. Hadi kıyamadım.
Tuna senin yapacağım.
<laughs> Tekrar merhaba arkadaşlar. Normalde kapanış Utku'yla yapacaktım ama Utku arkadaşlara görünce beni sattığı için kendim yapacaktım. Aa, aklıma yeni fikir geldi. Hazır annem de buradayken annem de katılsın videoya ya. Anne gel sen de katıl bizim videomuza.
Emin misin?
Ya biraz korkuyorum sen, senin normaldeki davranışlarından ama
Selam. Don. <laughs> Tuna.
sen de video...
<laughs> Konuşamazsın. Tuna, eğer Tuna'ya sen yap, ben yapmasaydım sen yapacaktın, bunu biliyorum çünkü. Acaba on beş saniye herhalde hakkım var. Hadi gel bakalım.
Hmm.
Doğa. <laughs> Hmm. Oh, büyümüşsün Tuna. <laughs> Seni artık kaldıramıyorum. Ah! Bir, iki. Ay taşıyamayacağım on beş saniye galiba. Boz.
Görüşürüz arkadaşlar.